yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki. O gün Hocalı'da katliam vardı. O gün Hocalı'da altı yüz on üç Azerbaycanlı katledildi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Rusya bölgedeki hakimiyetini kaybetme endişesine düştü. İlginçtir ki bu dönemde Rus silahlarıyla donatılmış Ermeni çeteleri ortaya çıktı. Rusya'nın ikili oynaması ve Ermenistan'ın toprak hırsı Birinci Karabağ Savaşı'nın başlamasına neden oldu. O günden sonra Karabağ kilimlerinde renk kan kırmızısı oldu. Acılar dokundu motiflere. Saçaklarından gözyaşı aktı Karabağ kilimlerinin. Altı yıl süren savaş sırasında Hocalı bölgenin tek hava üssü konumundaydı. Bu nedenle kasaba Ermeni kuvvetleri için stratejik bir hedefti. Yaşanacak katliam, Ermeni çetelerinin çevre köylerde süregelen hunharca saldırılarından belliydi aslında. otuz Ekim'den itibaren ulaşım yolları tamamen kapanmış, Hocalı kasabası tümüyle Ermeni ablukasında kalmıştı. İnsan hakları koruyucusu Medeni Batı, Azerbaycan'ın çığlıklarına ve Türkiye'nin çağrılarına kulaklarını kapattı. Ve Ermeni güçleri yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gece, insanlık tarihinin en acımasız katliamlarından birini yaptı. Kadın, çocuk, yaşlı, hamile demeden savunmasız altı yüz on üç kişi uygar dünyanın gözleri önünde katledildi. dört yüz seksen yedi kişi ağır yaralandı. bin iki yüz yetmiş beş kişi rehin alındı. yüz elli kişi ise kayboldu. Hiçbir çocuk öksüz ya da yetim kalmadı. Anne babalar evlat acısı yaşamadı. Hiç kimse sevdiğini toprağa koyamadı. Çünkü Hocalı'da acıyı yaşayacak kimse kalmamıştı. Geriye ne kaldı Hocalı'dan? Kelimelerle anlatılamayacak işkenceler, yüreklere sığmayan acılar. Geriye ne kaldı Hocalı'dan? otuz iki yıl boyunca küllenmeyen ve küllenmeyecek kötü anılar. Geriye ne kaldı Hocalı'dan?